Evet abiler, cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar, abiler. Tayfun Duru Duygu kardeşim yine iş başında. Yabanileri kovalıyor.
Bıktım kardeşim, bıktım.
Maşallah maşallah.
Bunlar da yeni başladı Murat.
Yeni başlayan yavru arkadaşlar bunlar. Beyler. Şimdi size şöyle bir açıklama yapayım. Bizim Tayfun'un beslediği kendi kuşları, bakın tamamı kendi kuşları. Arkadaşlar beyazlardan, bozlardan kamerayı elime aldım. Telefon gelmeye başladı. Beyazlardan, bozlardan, bozkirlilerden. Bakın arkadaşlar bu uçan havadakiler de dahil. Bakın şu iki tane yeni başlayan da dahil. Bunlar da dahil arkadaşlar. Kuşların, bu yerdeki gördüğünüz kuşların hepsi yarın akşam, yani pazar günü 21.30'da yayına çıkacak abiler. Tayfun'un kuşları hemen hemen duyuyordursunuz. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Kısa metrajlı kuş beslemez. Yıllardır da beslediği kuşlardır. Arkadaşlar yıllardır böyle beslediği kuşlar, emek verdiği kuşlar. Abi iyi kuş isteyen abim, kardeşim. Şimdi Tayfun da kuşlar yine bir tanıtsın. Bilenler biliyor da bilmeyenler için. Tayfun kardeşim yine de bir tanıtsın. Komplesi tamamı. Bu arada Tayfun Bozkirli de iyi gidiyor ha. Vallahi gidiyor da. Beyler bilmeyenler için Tayfun tekrardan kuşları bir tanıtsın. Yarın akşam 21.30'da Sarı Murat Canlı Mezat. YouTube'dayız beyler. Tayfun şöyle kuşların önüne geç de kuşlarla alakalı şöyle bilmeyen arkadaşlar için, bilen zaten biliyor. Bilmeyen arkadaşlar için kuşları şöyle.
Cümleten selamünaleyküm abiler. Kolay gelsin. Bazı nedenler yani her şey açıkta. Arabam kaza yaptı. Biraz sıkıntılarım oldu. Ödeyemedim. Arabamı toplatmak için hani malıma gücüm yeter dedim. Murat'a dedim ki biraz benim kuşlarımdan satalım, sahiplendirelim. Yani bu dostumuza da düşmanımıza da herkese bu kuşlar gider. Ben bu kuşları tam 20 küsür senelik besliyorum. İçinde 20 metreden tut afaki metraj yapan kuşlar var. Kuşların beyazlar hariç hepsi bir kan. Bak beyazlar hariç hepsi bir kan. İçinde iki tane kuşumuz var. Farklı kuş. Dumanlı dişi, gök erkek. Bunlar da meşhur Amerikalar dedikleri kuşlar.
Evet.
Ama bunlar orijinalin orijinalleri. Orijinalin orijinalleri. Öyle toplama moplama değil. Orijinalin orijinali. Kuşun birini ben zamanında Murat biliyor.
Evet.
İskitler'de sanayinin göbeğinde yakaladım. 60-70 metreleri çeviriyordu.
Ben damızlık yaptım, uçurmadım. O zamandan beri kuşum yerde, altından yani yabaniye vurun oynar.
O kuş şimdi kalksın uçar. Tabii az önce düzlüyordu, az kalsın.
Ya aynen öyle. Yani anlatmaya gerek yok. İçinde bunların 7-8 tane, hemen hemen 10 tane çıkar. Hazır kuşum var. Sen biliyorsun zaten.
Evet.
Yani uçanlar da vereceğim. Hepsini vereceğim. Hazır bozkirli var. Tekeyi yeni atlıyor. O da metraj yapmaya başladı. Onu da vereceğim.
Aynen bugün baya.
Beyazlarımı zaten artık herkes biliyor. Yani kuşlar gittiği yerde görev yaptı. Sonuna kadar da yaptı yani. Kuşlar sağlam, uzun metrajlı oynayan kuşlar. Yani ne diyeyim? Malımıza gücümüz yeter dedik Murat. Başka bir şey demiyorum yani.
Vallahi arkadaşlar hani dediği gibi bundan iyisi de hemen hemen yok. Yani sağdan soldan oradan buradan toplama kuşlar değil. Görüyorsunuz. Tamamen Tayfun'un kendi beslediği, uzun zamandır beslediği kuşlar.
Bozlardan şeye verdik zaten. Yurt dışına yeni yolladık.
He, İrfan abiye yeni yolladık.
Biliyorum. Bizim İrfan abiye verdik.
Aynen.
Yani boz dumanlı kirlilerden zaten yayında besleyen abilerimiz var o kuşlardan. Almalarını tavsiye ederim. Bir daha uzun süre satmayacağım, satamayacağım. Bunlardan bilgileri olsun.
Valla bu bozkirli ne güzel atmalara başlamış.
Yani aynen öyle. Bir tane de yabancı kuş geldi Murat.
Boş ver yabancı.
Yok ya, ben bakmıyorum zaten.
Aynen bakmıyoruz. Beyler kuşlara da şöyle tekrardan bir bakın. Dediğim gibi bunlardan da iyisi yok arkadaşlar. Metraj isteyen abiler bakın bu kuşları alsın. Zaten çok fazla sayıda da bir kuş yok. Bunların arasından bakın toplam herhalde bir 20 tane falan kuş var.
20 tane çıkar.
Değil mi? Çıkar mı?
20 tane çıkar. Evet, 20 tane çıkar.
Yani herhalde bir 20 tane kuş çıkacak.
Yani.
Bilginiz olsun. İyi kuş sahiplenmek isteyen abim kardeşim pazar günü bu pazar 21.30'da Sarı Murat Canlı Mezat abi. Kaçırmayın. Kaçıran da üzülür, ben size söyleyeyim. Çok fazla kuşumuz yok. Bir 20 tane falan kuş var. Başka da kuş yok beyler. Şuradan da bakın zaten ayırdığımız kuşları tamamını çıkarttık.
Aynen.
Şöyle. Bakın arkadaşlar yine aynı bozdumanlı kirlilerden bir çift var. Şu beyazların o dışarıdaki takkalının. Burada bakın aynı beyazlardan var. Böyle işte arkadaşlar.
Yani ha, o bir kümes de var.
Öbür.
Orayı da göster.
Evet.
Yani sakallar.
Şurada yine aynı
Yani.
beyazlardan var arkadaşlar. Zaten çok bir bozduman takkalların, bakın bu bozduman takkalların yavrusunu çıkaracağız. Başlamış. Bu iki bozduman takkalın yavrusunu çıkaracağız. Yani farklı kuş yok beyler. Aynı kuşlar. Abiler. Biri neyse hepsi de aynı kuş beyler. Ya, hiç birbirinin yabancısı değil. Dediğim gibi cümleten Allah'a emanet olun. Bu, bakın bu da daha yeni yeni teke atlıyor bu bozkirli de. Cümleten Allah'a emanet olun. Daha gidiyor mu lan? <laughs> Pazar günü görüşmek üzere arkadaşlar. Kuşlarımız bunlar abiler. Allah'a emanetsiniz.